Arkadaş çevresi bağımlılıkların oluşmasında en büyük etkenlerden birincisi. Çünkü öyle bir ortam varsa, tanıdığın veya bir arkadaşın kullanıyorsa elbette bu birçok bağımlılığın gelişmesi için zemin hazırlıyor. Fakat tabii böyle bir ortama girdiğinde herkes illaki bağımlı olmuyor ya da denemiyor. Bu nedenle ikinci sebeplerden biri olarak hayır diyememeyi sayabiliriz. Peki neden hayır diyemiyor? Öncelikle aile her ne kadar zararlarını, sonuçlarını anlatırsa anlatsın çoğunlukla buna engel olamaz. Çünkü ergenlikte bir gruba ait olma, kendini ispatlama, ifade etme isteği vardır. Eğer bu gencin kendini ispatlayabileceği, kendini ifade edebileceği sağlıklı ortamları yoksa, başarıları, becerileri yoksa, özgüvensizse, onu mutlu eden aktiviteleri, hobileri, ortamları yoksa, aile içinde anlaşılmadığını hissediyorsa ve bağlar koptuysa, aileden uzaklaşmışsa elbette böyle bir ortamda denemesi olası. Başka bir sebep ki çoğunlukla duyarız aslında. Merak ettim, denedim, birkaç kez tekrar ettim, iyi hissettim ve bağımlı hale geldim. Merak bazen ilk adımı atma nedeni olabilir. Ancak bir kere başlandığında ufacık bir merak bağımlılığa dönüşebilir.